Aldı.
Şunu vurun la. Amına kodumun oğlu.
Çifte barettası var adamın ha.
Ya kardeşim armor alacağım ya.
Çifte barettası var adamın.
Mavi gözlü terörist amına koyayım.
Köşede. Kar var diyorum.
Öldü la öldü.
Öldü mü? Ördü.
Öldü kim amına?
Ne demek ördü?
Mal doğru konuş.
Longa kuruyorum.
Kafa yedim. Kaçamadım.
Bak öldürürüm seni çocuk.
Oğuzhan spam yapıyorsun.
Sakın. Sakın. Senin var ya.
Ya abi çok komikti. Tüh lan. Lan orada biri yine koşuyor.
Vallahi çok çok komik.
Kim koşuyor?
Benim.
Simit.
Ha düzeldi canım ki sesi.
Simitçi.
Ha Can.
Düzeldi düzeldi.
<laughs> Düzelmiş amına.
Can.
Ya eşek herif ya.
Geldim.
Can bağırıyorsun ya sesin patlıyor kanka.
Bağırmıyorum ki.
Ben bağırmıyorum ki. Oğlum sakin ol lan, ben sana bu eli kazandıracağım diyorum.
Ya ben sana şakasına küfredeceğim.
Allah. Bir enverlik yapma ya. Ananın amına koy. Ya. Ananın amına koy. <laughs> Bu neymiş? Nasıl çocuğu sağdan vurdu.
Ben birkaç gündür o yüzden saldırıyorum.
O saldırmıyor mu?
Saldırıyormuş saldırıyormuş.
Bak yukarı bak, yukarı çatıya bak amına koyayım.
Oha.
Bakışıyoruz elemanla. Sigma kuralı 31. Rakibinin gözünden ayırma.
Ay pardon.
Aynen.
Kralım.
Onu şuradan gideceğiz.
Hallettim. Ananı
Adam takla atıyor Can, görüyor musun?
Aa.
Ananı
Oh, <laughs> ezildik.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Hayır. Seyit kutuyu al.
Sürüngen
Seyit buraya gel, kutuyu tut.
E abim bu ne işe yarar?
Seyit buraya gel, kutuyu tut Seyit.
Bilmiyorum ki.
Gel gel kutuyu al, ben bırakacağım kendimi gel. <laughs> Nereye
Şuradan gideceğiz herhalde de.
Ananı.
gidiyorsun?
Abim bak abim bak bak.
Ananı. Ananı.
Kutuyu al. <laughs>
Bu mallar nereden gidiyor?
Ay amına.
Biz nereden?
Kutuyu tuttun mu?
<laughs> Tut.
<laughs> Bıraktım.
Aşağı atlayınca bu mallar da oraya geliyor.
Bu mallar nasıl oraya
Oğlum ben buradan nasıl çıkayım?
Ya bu çocuk.
Tabii ki.
Orospu.
Şaka.
Yani abinin sesi duydum sandım ya.
Şaka.
Orospu çocuğu bana tek at.
Önündekini bakayım Seyit'i nasıl bırakmıyor baba. İzle. İzle Seyit'i bırakmayacağım bak şimdi. Bak gördün mü Seyit'i bırakmıyor. Bana kaldırıyor.
Orospu çocuğu bana tek at. Bunu atama. Aynı böyle diyor.
Antrenör atak mı diyor adam?
Atalım. Gel gel gel.
Ben onu atarım. Çok iyiydi Seyit.
Yedi beni ya.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Aa, çok yardım etsenize bana.
Teşekkür ederim.
Çok iyiydi.
Eyvallah. Ne yapayım ben diyor ya?
Beni aşağı amına.
Gir gir gir.
Helal, arkadan oyna lan oğlum var ya.
Oğlum.
Çok iyi oynuyorsun.
Gidiyor bekliyorum.
Bak hele. Bak hele.
Arkadan oyna lan, ben girerim sayda.
Girmeyin oğlum araya.
Ben sayda girerim, bombayı da kurarım, sıkıntı yok.
Ben şu spike alayım.
Sen niye girmiyorsun oğlum?
Reyna 5 kilin var. Amına koyayım platı.
Midi oynayın.
Reyna arkada.
A'dan açılırsa ben vururum hadi.
Reyna sen arkada dur, biz gireriz.
Hadi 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 git git git. Git lan. Yürü git lan buradan.
Sen arkada dur, biz gireriz araya.
Reyna'yı takip edek lan. Reyna'yı takip edeceğim ben oyun boyu.
Oğlum köpek gibi niye koşuyorsunuz lan? Tasmanızı mı unuttunuz?
Ananın kokusunu aldım. Kaldırmazsam çarpacağız kanka.
Araya gir, araya gir, araya gir,
Kaldırmazsam çarpacağız.
araya gir, araya girsene hadi.
Vurduk.
Hayır.
Batakam.
Real Ambatakam.
Al işte.
Tamam.
Bu ülkeyi
Allah'a emanet.
Bak Abidin yapıyorum sana da.
reportladım.
Rakip Red'den başla abi, nasıl fikir?
Ananı sikeyim, kusacağım.
Rakip Red mi abi yoksa?
Lan gelin şuraya, yardıma gelin lan. Gelme.
Gelme ne olursun.
Gelme komutanım, gelme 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 komutanım komutanım.
Yarray öldük. Aa, oyun bitti lan.
Yo yo gel gel bitmedi.
Ananı sikeyim.
<laughs> Seyit abi.
Salın beni.
O sırada Murat.
Hayır.
<laughs> O sırada Murat. Ey atıyorum.
Kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim.
Ay.
Aşağı in.
Boşa.
Dur ben geliyorum oraya, geliyorum. Geldim geldim geldim. Yanındayım evlat.
Şu zırhlılar.
Evlat sakin ol.
Of kralım ya kralım. Dördüncü günün şafağında sola bak amına.
<laughs>
Vallahi Gandalf çekti adamlara ya.
İmdat.
Geliyorum.
Ananı sikeyim. Yarrağı yiyorum abi.
Mouse'un oradaki tuşu atadı. Bu sefer CTRL değil oraya basmaya çalışıyorum eğilmek için ben.
Bak lan.
Mid var, T-base. Palas'a bak.
Palas'a bak. Palas'ta kal. Uf, vuruşa bak be.
Göstermiyor ki kendini. Kırmızı şey ne ya?
Oo.
Uy. Medik kim lan?
Aa.
Bana bir can versin.
Mekik kim amına koyayım?
Ah yakın.
Ege sensin Medik.
Oğlum içeride öldüm la. Seyit beni bir alıver.
Ne kadar yakında lan?
Oh Seyit'in yarrağı da bir alıver la.
Aldım kardeşim. Aa tank. Oh my god. Sen dikkat dağıtman lazım. Benim arkasına gitmem.
Amına koyacağım. Sol tarafı komple sniper almış ya.
Geldim.
İleri gitsem tank var amına koyayım.
Sağ tıkla mı atıyorduk lan dinamiti?
He, sağa atıyorsun, solla patlatıyorsun. Nerede?
Önümüzde gel, önümüzde.
Gördüm. Koş. Patlat patlat.
Nasıl koşuyorlar amına koyayım.
Helal.
Peşmerge gibi amına.
Bir tane daha var ama la. Güzel
<laughs>
Evet, farkındayım.
patlattık bu arada, şakasız.
Peşmerge gibi koşuyorlar.
Ya şurada var bir tane.
Ananı vuruşa.